Taşeli Platosu'nda günün ilk ışıkları. Doğa ve tüm canlılar bu ışıkla yeni güne uyanıyor. Yeryüzü yavaş yavaş ısınıyor. Ama güneşin sıcaklığının ve aydınlığının hiç ulaşmayacağı bir yer var. Suyun ilmek ilmek işlediği, zamana meydan okuyan, keşfedilmeyi bekleyen bir dünya. Mağaralar. Mağaranın soğuğunu ve karanlığını güneşin sıcaklığına ve ışığına tercih eden bir grup mağaracı, bu coğrafyayı keşfetmeye gidiyor. Karanlığın rengi, Morca. Onlar, bu coğrafyaya derinlemesine şekil veren yeraltı boşluklarının haritasını keşfetmek için yola çıkan bir grup mağaracı. Anadolu Speleoloji Grubu Derneği tarafından düzenlenen uluslararası etkinliğe, Türkiye ve dünyanın dört bir yanından mağaracılar da eşlik ediyor. Anamur'un hemen kuzeyinde bir duvar gibi dimdik yükselen iki bin metredeki Taşeli Platosu'nda keşfedilmeyi bekleyen yüzlerce mağaradan sadece bir tanesi Morca. Ekip, Morca'nın karanlığını aydınlatmak için fiziken ve ruhen hazır.
Bu yıl dünyanın farklı ülkelerinden gelen, Türkiye'nin çeşitli kulüplerinden gelen arkadaşlar beraber on kişili on beş kişi civarında on günlük periyotlarla dönüşümlü olarak insanlar geliyor gidiyor çalışıyoruz ama toplamda kırk kişi kadarız.
Kamp alanına gelen ekip, öncelikle kendilerine ait küçük bir kasaba inşa etmeye koyuluyor. Geçici evlerini kurarken bile akıllarında tek şey var. Yerin altında keşfedilmeyi bekleyen mutlak karanlık içerisindeki büyük boşluk. Şehrin gürültüsü ve ışıklarından uzakta, bir başka büyük boşluktaki, gökyüzündeki güzellikleri de çıplak gözle keşfetmek mümkün.
You know, in, in America, when we go on maybe a, a camping and caving trip, everyone brings their own food and they tend to prepare it themselves. And it's very quick and easy to heat up. Here you have vegetables and meat, and you cook pasta and the big communal pot for everyone. It's a nice atmosphere. Makes for a good group style.
Smile, work and smile.
Every, everything is here. There's fresh food that we eat every day. There's always enough food. There's always enough water. All of your, your basic needs are, are met. So um, you never have to worry about anything. You can focus on you can focus on caving and and yourself, and the whole team is, is there with you.
Kamp kurallarını okumayan var mı abi?
Ben bilmediğim, bulamadığım için okumadım. Her şey yasak.
Okay. Şimdi abi birincisi, en önemlisi, tuvaletler dışında mümkünse lütfen yani çişiniz hariç kullanmayın abi. Tamam. Lütfen tuvaletleri kullanın.
Arkadaşlar menemen bittiği için ben menemen yiyemiyorum.
Gel.
Lütfen daha...
Hemen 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 hemen.
Yok, hepsini koyma.
Hemen.
Şey hani alırken dikkatli olun.
evet, dikkatli, olun.
Morca Ekspedisyonu'na da bu üçüncü gelişim. Daha önce mağarayı dokuz yüz küsür metrelere kadar indirmiştik. Bu seneki faaliyetimizde de kaldığımız yerden gidebildiğimiz kadar ilerlemeyi deneyeceğiz. Tabii ki ümidimiz bin metreleri geçmek, artık ne kadar gidebilirse gitmek.
Selam. Merhaba.
Vay, ekibe hazırlık. Bunlardan ne kadar alalım abi? yirmi.
yirmi tane yeter. Bir say bakayım abi ne kadar var?
dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir tane burada var.
Uçsuz bucaksız kayalıkların arasında kurulan küçük çadır köye yerleşen ekibe, yazları yaylada geçiren halk da her türlü desteği veriyor.
Anne yaptı mı acaba, bize ekmek yapacaktı?
Yaptı, gelin.
Gelelim mi? O kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Buyurun.
Hoş bulduk.
Şuraya kadar keşke getireydiğiniz arabayı.
Bir şey olmaz, taşırız.
İki işi tutuverin o zaman. Bu sumatı götürün bakalım.
Tamam.
Kırdırma.
Bu sefer iyi bakacağız.
Her tavlamayı bilirsinizdir.
Sulayacağız değil mi?
Ha, evet, tabii tabii. Ne zaman olsa gelir ediverin Allah izin verirse sonra.
Sağ olasın.
Test etmek lazım tabii hemen bir. Bir parça da sen al. Nasıl?
Hı.
Kırılmış. Karpit bizim mağaracılıkta ısı ve ışık kaynağımızdır. Karpit taşları var. Bu taşları küçültüyorum ki suyla daha hızlı tepkimeye girebilsin ayrı ayrı parçalar. Bunlar suyla tepkimeye girdiğinde asetilen gazı ortaya çıkarıyor. Belli boyuta kadar küçültüyorum. Ve büyüklerimden öğrendiğim de şudur ki karpit taşı en iyi taşla kırılır.
Ocağı aldık mı?
Ocak burada.
Yerin üstündeki tüm hazırlıklar tamamlandıktan sonra ekip Morca'nın karanlık ağzından içeri doğru sallanmaya hazır. Yer altına doğru ilk kilometresini bildikleri, sonrası ise büyük bir bilinmezlik olan bir yolculuk bu.
Alper ip sürtmüyor değil mi? Orayı biraz kısalsak iyi olabilir gibi sanki ya.
Post prodüksiyonda düzeltirsiniz abi.
Mağara ağzı yaklaşık iki bin yüz elli rakımda ve güneydeki vadideki su kaynaklarında yaklaşık yedi yüz otuz beş metrelerde gözlemlendiğinden dolayı Morca'nın bin dört yüz metrelere ulaşabilme ihtimali, potansiyeli bulunmaktadır. Biz bunun için aktif karbonları muhtemel beslediği vadi tabanlarına yerleştirdik, su kaynaklarına yerleştirdik ve ekspedisyon sonunda da boya deneyine başlayıp hangi kaynaktan suyun çıktığını gözlemleyip mağaranın hangi yöne doğru devam ettiğini saptamış ve gözlemlemiş olacağız.
Bir taş çölünü andıran Taşeli Platosu'nda mağara araştırmaları, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türkiye'deki mağaracılığın duayeni olan Doktor Temuçin Aygen öncülüğünde Çukurpınar Düdeni'nin araştırılmasıyla başlamıştı. Morca, çevresindeki düdenlerden ve dolinlerin kar erime sularından beslenen bir mağara sistemi. Geçmiş jeolojik dönemlerde meydana gelmiş tektonik aktivitelerin etkisinde fay, kıvrım ve kireç taşlarının içinde gelişmekte. Dikey baca şeklindeki derin şaftlardan, mendereslerden, kanyonlardan ve labirent gibi birbirine bağlı kollardan oluşan Morca Düdeni, hali hazırda beş kilometreyi aşkın bir uzunluğa sahip.
Mağaralara geldiğim zaman en başta telefonunuz çekmiyor. Dış dünya ile iletişiminize ara veriyorsunuz. Dolayısıyla dinlenmeniz için, kafanızı boşaltmanız için bu çok büyük bir fırsat. Ve kamptayken sorumluluk alıyorsunuz. Yemek yapıyorsunuz, temizlik yapıyorsunuz, tek-, teknik ekipmanları düzenliyorsunuz. Ee, kim mağaraya girecek çok güzel bir plan yapılması gerekiyor ki aksaklıklar çıkmasın. Herkes yorgun, arka arkaya mağaraya girmesin şeklinde. Ve günlük hayatınızdaki stresten, sıkıntılardan, yani her ne varsa onları düşünmek yerine sadece kendinizi o an, yani o anı yaşıyorsunuz gerçekten ve bu insanı bence çok güzel dinlendiriyor psikolojik olarak. Evet, fiziksel olarak çok fazla yoruluyoruz. Özellikle bir kadın olarak metabolizman bir erkeğe kıyasla daha yavaş vesaire. Ama psikolojik olarak o kadar güzel dinleniyorum ki fiziksel yorgunluklarımı hissetmiyorum. Bu açıdan mağaracılık benim için çok önemli ve çok farklı bir yerde. Ve hiçbir zaman da bırakmayı istemem açıkçası.
Morca'da bu sene üçüncü senem. Geçtiğimiz yıllarda döşeme, telefon döşemesi yapılırken bu sene şerpalık ve haritalama yaptım. Bulunan yan kol pozitif döşeme isteyen bir yerdi. Yani normalde inmeye devam ederken bu kısımda tırmanmamız gerekti. Kil yapısı olması nedeniyle biraz da çürümüş tuttuğunuz yerlerin elinizde kaldığı bir yerdi. O yüzden haritalama kısmı biraz zorlaşmıştı ama yapıldı.
I've been caving for over twenty years, and since then I've caved a few times internationally and also a lot in the West and Massachusetts area. I heard about this trip to Morca because our friend Ender came from Turkey.
He moved to Boston, and uh, he told us about this expedition. So we're here and we're sweating in the heat, <laughs> but we're having a great time. That was a, a big, a big learning experience for me, was to learn how to pass a rebelay and move along a traverse. And at first I was a little shaky, uh, but I feel very confident now going up and down. Uh, I know I have to improve my technique because I'm much slower than the <laughs> other people, but I feel confident with the safety of my technique. So the vertical, the deep, deep vertical cave is, a, is an exciting thing for me, but there's a lot of horizontal work too, a lot of passageways through meanders and um, beautiful canyons. Uh, not that much decoration in terms of stalactites or, or formations, and it's very, very pretty when you get to them.
Yarım gün süren çıkışla ancak gün ışığına kavuşabildiğiniz bin iki yüz yetmiş altı metre derinliğindeki Morca'da birbirinden bağımsız kollarda hemen hemen aynı seviyelerde sifonlara ulaşılması, ekibe yerel taban suyu seviyesine ulaştıklarını gösteriyor. Dünyanın merkezine giden bu yolda, mağaracıların önü açıldıkça ve mağara ilerlemeye devam ettikçe keşfetme dürtüsü karşı konulamaz bir hal alıyor. Mağaracılar bu dürtüyle doğanın kalbine doğru ilerliyor. Ve on dördüncü günde ilk hedefe ulaşılıyor. Bin metrenin altı. Daha önce Morca'da hiç inilmemiş bir derinlik bu.
yedi yüz kampındayız. Ekspedisyonun on dördüncü günündeyiz. Bugün itibariyle mağarayı bin metre altına ulaştırabildik.
Tanıtalım burayı. Burası Köstebek Yuvası. Burası böyle fosil bir e, dehliz diyelim. Biz de Köstebek ekibiyiz. Burada kal- e, kalıyoruz. İşte Volkan, Devrim ve Ümit buradan döşemeye devam ettiler. Orada Ümit'e devrediyorum. Anlatsın. Şeytanı nasıl gördüğünü.
seksen doksan metre olduğunu tahmin ettiğimiz bir inişle karşılaştık. O inişi döşerken kocaman bir boşluğun tam ortasındaydım ve bir şekilde duvarlara kendimi yaklaştırıp ara istasyon atmam gerekiyordu. Kement sallama yöntemi denedim. Yaklaşık bir on on beş dakikalık uğraştan sonra da o bloğa en sonunda kementi atabildim, yani ipi. Benim onu çekmemle onun da eğilmesi bir oldu. Ardından anında kendimi çıkardım oradan kementi ve, e, kendimi bir kez daha arkaya pandülledim.
O sırada kaya bloğu düşmedi ama eğildi. Ben de bir kez daha sallanıp bu sefer daha küçük bir kaya bloğuna e, kement attım ve daha sonrasında o duvardan döşemeyi başarabildim. Ardından o büyük devasa kaya bloğunu da aşağı attım ve yukarıdan volkanlar da bir şey oldu sanıp ve e, bağırışlarda bulundu.
Ah, ah, kıkırdama, gel bana gel.
Yuvarlamak.
Selam. Helal olsun vallahi.
Demek ki bin sekiz yüzler Amerika'sında yaşasa bayağı at yakalardı böyle.
Aynen. <laughs>
Fay üç dediğimiz yan galeriye bağlanma ihtimali yüksek olan yan yana iki farklı girişi olan bir mağaramız var. Yan kola bağlanıp bağlanmadığını tespit etmek amaçlı ilerlemeye çalışacağız. Mağaranın iki tane ağzı var. Bir ağzı karla tıkanmış durumda.
It reminds me of winter in America, shoveling snow. <laughs> Cold.
Diğer kısımda buz yok, kar yok fakat çok dar bir giriş. Geçmeyi deneyeceğiz dar girişte. Daha doğrusu denedik. İki kez denedik. Ee, geçemedik. Patlatarak ki patlattığımız alanlar öyle oluşumlar değil. Yani blok kayalarda biz geçecek kendimize yer ayırma, ayarlamaya çalışıyoruz, açmaya çalışıyoruz.
Şu anda Morca'nın zaten güney güneybatı kısmındayız ve buradaki umudumuz buradaki bütün mağara sistemlerinin Morca'nın yan kollarını beslediği ihtimali.
Ümit ağzını temizleyecek. Ardından sistemi kuracağız. İlk önce ben gireceğim. Bakacağım mağara gidiyor mu gitmiyor mu. Ona göre Ümit gelecek ve haritasını çıkartacağız.
Matkapla açtığımız deliğimizi temizliyoruz ki önceden hazırladığımız patlayıcılarımız yerine sıkışmadan gidebildiği kadar gitsin. Burada burayı patlatan şey basınç. Ne kadar iyi tıkayabilirsek deliği o kadar verimli bir patlama oluyor. Kabloyu da ortaya alıyoruz ki Ümit, sıkıştırırken sıkıştırabilelim kabloyu kopartmadan. Bunun uçlarını köşeden köşeden koyuyoruz. Kablomuzu kopartmadan bunu doldurabilelim.
Geri kalan artık el gücü, kol gücü.
Morca Düdeni, Torosların orta kesiminde bulunan sivri ve keskin kireç taşlarının çökmesiyle oluşmuş, ay yüzeyini andıran binlerce çukurdan ve tepeden meydana gelmiş. iki bin metre irtifada ve dokuz yüz kilometre kareyi kapsayan Taşeli Platosu, Mersin'in Anamur ilçesi sınırları içinde bir mağaralar dünyası. Ve bu dünya kim bilir daha ne gizemler barındırıyor.
I heard about Morca and I decided to come. Not the usual caving we used to do in Lebanon, uh, from the rigging style and uh, from the, even the cave itself. It's uh, more challenging, more harder than we what we expected.
المغارة كتير حلوة، آه، منها صعبة، ماشي الحال إنه وسط، آه، باردة، منه باردة، ولقينا شوية صعوبة من ناحية ال... كفراكسيونات، آه، و... وبالطلعة كانت في شوية هيك مثل بيقولوا شوية طولة، شوية زهق، بس ما أكتر.
Honestly, I think that uh, this, this expedition is going to change me all of the ways, because first of all, it's not it's something that I haven't done before, and I left my kids at home and I came here to do this expedition because I needed this for, for me, maybe for my life. Maybe one day I will tell what I've done here, you know, with the people I met, and you people are great, and uh, everything in this expedition is, is perfect. From you people to the cave, to the nature, to the mountains, all it's amazing.
Şimdi boya deneyi yapacağız. Hadi bakalım. Mor diye mor yapacağız. <laughs>
Alo. Alo. Heh, abi e, geldik biz yüz seksene. Çantaları alacağız. Çıkışa geçeceğiz şimdi. Burada iki çanta diye geldik ama yine beş altı çanta malzeme var. E, yavaş yavaş çıkışa geçeceğiz işte. iki üç saat içinde çıkmış oluruz buradan muhtemelen. Tamam. Hadi görüşürüz. Haydi Bura.
iki bin on dokuz Morca Keşif Ekspedisyonu'nun son haftasına girdik. Artık bu aşamadan sonra yapacağımız şey mağarayı toplayıp çıkmak. iki kilometreye yakın ip, teknik malzeme, kamp malzemeleri ve çöpler var aşağıda. Şu anda bin yüz metrenin ilerisinde Teo ve Ümit keşfe devam ediyorlar. yirmi dokuzu sabahı onlar toplayarak yedi yüze kadar gelecekler. Biz de yedi yüzde devralıp çantaları yaklaşık on beş çanta falan hesap ettik malzeme. beş yüz kampına çekeceğiz. Daha sonra aşamalı olarak, e, yukarıya alacağız bütün malzemeyi. Az az ama üstesinden geleceğiz.
Tüm döşemelerde ilerleme tekniklerini bilmeniz gerekiyor bu mağarada hareket etmek için.
Daha fazla düşünmeniz gerekiyor. Karşıya nasıl geçeceğim, ayağımı nereye koymam gerekiyor. Ben dar geçişleri her zaman sevmişimdir mağaralarda.
Zor bir mağara. Fakat su geldikten sonra aşağıda kayalar falan çok güzel.
After Morca, my experience will grow very, very, very well in, in caving.
Being able to come on this expedition has been an amazing opportunity, and I'm very grateful and thankful for it.
And it's been a great experience, so I'm very happy for, for the chance to come.
iki bin yirmi yılında yapılan son uluslararası etkinlikle Morca eksi bin iki yüz yetmiş metre ile Taşeli Platosu'nun altına indi ve rengini gösterdi. Türkiye'nin en derin üçüncü mağarası oldu. Türkiye'de yine bir ilke imza atan ASPEK üyesi Hakan Eğilmez, ilk defa Türkiye'nin en derin noktalarından birinde çok tehlikeli bir dalış yaptı. Peki Morca bitti mi? Hayır. Morca'nın ana galerisine bağlanan yaklaşık onun üzerinde yan kolun araştırılması gerekiyor. Morca bitmedi ama artık rengini belli ediyor.
Bütün Morca'nın suyunun muhtemelen toplandığı ana büyük bir sifon bu. Yani buradan girdiğimizde kayanın arkasında bir boşluk var, hava boşluğu var ama onun arkasından devam ediyor. Çok büyük karidesler her yerde var. Kayaların neresi her yerde var. Görüş genelde iyi. Biraz bulandırınca şey yapabiliyor, bozulabiliyor. Ee, ama su çok soğuk. Yani dört beş, yani bu elbiseyle falan olacak su değil. Yani eller falan düştü zaten. Ee, makarayı açtım, yaklaşık yirmi metre kadar falan gittim. Daha giderdim, derine gidiyor. Yani derine gidersem e, yani elbise su alabilir. Yukarıya hap çekmem lazım. Kayalar böyle geliyor falan, biraz alengirli bir iş. Yani bu dalışın işi değil o. Ama şey, doğrultu aynı doğrultu. Yani bu doğrultuda devam ediyor. Güney, batı yüz on sekiz yüz on yedi pusula.